Arkadaşlar selamlar. Dizi ve film kesitleri izleyerek İngilizce öğreniyoruz. Dün agree with'i işledik. Bugün allow for'a bakacağız. Bunlar İngilizce'de en çok kullanılan phrasal verb'ler. Bunları öğrenip İngilizce kalitenizi arttıracaksınız. Hadi şimdi gelin allow for ne anlama geliyor ona bakalım. Arkadaşlar, allow for'un iki farklı anlamı var. Bir tanesi bir şey, bazı şeyleri, koşulları hesaba katmak, göz önünde bulundurmak demek. Şartları, koşulları vesaire. İkinci kullanım alanı bir şeye izin vermek, olanak sağlamak demek. Bu daha çok teknik amaçlarda kullanılır. Şimdi ilk kliple başlayalım.
There are other details that we must allow for.
There are other details that we must allow for. Şimdi ikinci klip.
You put on being green. Our plans will allow for the building to run ninety-two percent solar and renewable energy.
Şimdi gelin bunları bir Türkçe'ye çevirelim, anlamlarına bakalım. There are other details that we must allow for. Şimdi there are ne? Var. Çoğullar için var. Other details. Neler var? Diğer detaylar var. That iki video önce işlemiştik. Bağlaç olarak kullanılıyor. Cümlenin kalanı ile birleştiriyordu. That we must allow for. Göz önünde bulundurmamız gereken. Göz önünde bulundurmamız gereken. Must'tan dolayı gereken geldi. Şimdi bunu daha güzel bir Türkçe cümle haline getirelim. Dolayısıyla ne oluyor? Göz önünde bulundurmamız gereken detaylar var. Allow for'un birinci anlamıyla kullanılmış. Şimdi ikinci örneğe geçelim. Bunun ikinci anlamı neydi? Olanak sağlamak, imkan sağlamak. Our plans will allow for the building to run ninety-two percent solar and renewable energy. Our plans, planlarımız, will allow for, sağlayacak. Gördünüz mü? Geliyor. Ne sağlayacak? For the building, binanın yüzde doksan iki güneş ve yenilenebilir enerjiyle çalışmasını sağlayacakmış. yüzde doksan iki oranında güneş ve yenilenebilir enerjiyle çalışmasını sağlayacak. Allow for'da öğrendiğinize inanıyorum. Her gün bir phrasal verb öğreniyoruz. İngilizce kalitemizi geliştirmeye, İngilizce cümle kurma kalitemizi geliştirmeye çalışıyoruz. Dikkatinizi çektiyse takip edebilirsiniz. Teşekkürler.